Size Temu'dan aldıklarımı göstereyim.
Evet, bu defter çok güzel. Gerçekten çok güzel.
Şöyle bir masam var burada. Yeni bir vlogtan merhaba. Ay, dışarıda video açmak ne kadar zor. <laughs> Merhaba. Karşımda bir başka kamera beni çekiyor. Şu an Ebru ile buluştuk. Ee, güya oturup böyle defter, kalem, boya bir şeylerle ilgilenecektik. Ama çene çalmaktan, <laughs> takı toka bakmaktan, <laughs> sohbet etmekten hiçbir şey yapamadık ve kızların saati geliyor.
Saat dört iki.
Neredeyse. <laughs>
Defteri açtık en azından.
Ee, evet, defteri açtık en azından.
O da bir şeydi.
Ben buraya gelmeden önce kuaföre gittim. Saçlarımı sonunda kestirdim. Ve şu an kuaför fönü, hiç mutlu değilim. Eve gidip <laughs> yıkamak istiyorum. Size Temu'dan aldıklarımı göstereyim. Temu'dan hala siparişlerin teslim edildiğini duyunca böyle bir sipariş verdim. Daha çok da e, kameranın böyle aparat, tripod, tutucu gibi bir şeylerini aldım. Bir tane şöyle bir şey aldım. Bu kamerayı buna oturttuğunuzda düşme ihtimali olmadan ayakta kolayca durabiliyor. Ay, ödüm koptu.
Öyle şey bir yerdeyiz ki.
Sonra yine telefon için, ay telefon diyorum, kamera için böyle bir şey aldım. Bu arkası manyetiklerden. Ve şu telefonlara da takılan, e, cama yapışan, diğer tarafta MagSafe'li manyetik olandan aldım. Bu buna da böyle takılıyor. Kamerayı güzel e, bir yerlere yerleştirip kullanabilirim diye düşünüyorum bunlarla. Asıl kargo bunlardı ama e, kargo <laughs> tutarını yakalayabilmek için şunlardan aldım. Neydi bunların adı? Neydi bunların adı ya?
Neydi onların adı ne bilmiyorum.
Sonny Angel. Hah, evet, Sonny Angel'lardan aldım böyle iki tane.
Hmm.
Bir tanesi engelli çıktı. <laughs> Açtık tabii biz bunları Ebru'yla. Direkt ona geldi bak. Tek kolu yok. Engelli geldi bana. Artık engelli bir kedimiz var. Onu <laughs> sevip kor- koruyup kollayacağız.
Ona bakacağız. Koruyacağız.
Evet. Diğeri de çok tatlı. Bunlardan birini Kindle'a takmayı düşünüyorum ama hangisini bilmiyorum şu an.
Yaparız belki bu videoda. Diğeri de böyle bir, ne bu?
Köpek balığı sanki.
Köpek balığı mı? Bu ne peki? Narval gibi. Boynuzu var.
Narval mı acaba? Yo.
Narval da değil ama. Ama narvala da benziyor baksana.
Ha. Ne garip ama ucu.
Yazıyordur belki kağıtta.
Hı. Şunda yazıyordu şeyler.
Shark. Köpek balığı.
Shark evet.
Hı hı, köpek balığı. Ama boynuzlu bir köpek balığı. Ve içi kedi. Böyle bir tane video vardı bak sana birazdan gösteririm. Bir şey, siyasi bir adam.
Hı. Hı.
Yabancı ama.
Hı. Aa, çok tatlı.
Adamı çekerlerken adam telefonu çıkarıyor. O da işte şey yapıyor. Telefonda bundan var.
Ya.
<laughs> Evet.
<laughs> Tatlış.
Hmm, telefona da takabilirdim. Öyle. Ama sıkılacak olmasam eğer. <laughs> Kesin sıkılırım.
Yapışkanı nasıl acaba? İz bırakıyor mu çok?
Bırakmaz herhalde ya. Sanmıyorum. Hı hı.
Ama telefon şey geliyor bana ya. Bir yere takılacak falan.
Evet ya. Cebime koymak istesem telefonu onun yüzünden koyamam yani.
Telefon daha güzel. Hı.
Çok ekstra o kadar şişirmek istemem telefonu. Bir de böyle bir poç, makyaj çantası, cüzdan gibi bir şey aldım. Dış kalitesi güzel gerçekten.
Hı. Şu kameranın şeylerini koyabilirsin ona mesela.
Sevdim. Evet, o aparatları koyabilirim. Ama ağzı böyle çok rahat açılmıyor ya.
Ha, dar mı?
Böyle bir, evet.
Dikişleri güzel gözüküyor ama şu ön tarafı falan.
Evet. Evet evet, dikişleri güzel. Ben şeyden korkmuştum. Şunlar çok dökülür mü?
Hı. Yok güzel.
Böyle bir tane almıştım Türkiye'de. Dökülüyordu falan.
Hı.
Öyle değil, güzelmiş. Sadece içi astarsız ama içini kim görüyor?
<laughs> Aynen.
Böyle Temu alışverişim böyleydi. Şimdi size ne göstereceğim biliyor musunuz? Hmm, ünlü ressam Ebru Hanım'ın sketchbook'unu, e, resim defterini göstereceğim.
Ebru Van Gogh.
Hazır mısınız? Ebru Hanım, bakabilir miyiz acaba?
Evet.
Siz mi turlarsınız?
Ee, fark etmez.
Tamam. Mikrofonumuzu size vereyim.
Ya dur bakayım şimdi heyecanlandım. Bunu nereye takacağım?
<laughs>
Şuraya mı? Şöyle mi takacağım?
Olur. Elinde de tutabilirsin. Nasıl rahat edersin?
Ha. Ay çok heyecanlı defterimi göstermek.
<laughs> Şimdi size çekemeyeceğim hanımefendi.
Yok beni çekme zaten defterimi çek.
Defteri. <laughs>
<laughs> Dur şunu da şöyle koyayım.
O da açık mı?
Evet. Bu şey ama her şeyden var yani burada. Her şey defterimiz.
Ay, kameranın gölgesi gelmeseydi iyiydi.
Şöyle.
Yok içeriden. Heh.
Şöyle bir sayfamız var.
Bu tam bahar.
Ay yapalım bundan bana da.
Evet, böyle bir şey yapabiliriz. Ben bugün de öyle bir şeyler düşünüyorum. Küçük küçük şeyler hoşuma gidiyor ya.
Ha, çok güzel yaptık bugün.
Mevsimi böyle yansı. <laughs> Saat doldurduk falan. Şöyle bir şeyimiz var.
Çok güzel. Bak şeyi çok seviyorum böyle kaş burun tamamlama.
Evet. O da benim çok seviyorum.
O olayı çok seviyorum.
Bu böyle bir tuvale yaparım fikriyle yapmıştım.
Evet. Ay çok güzel yiyesim geldi böyle sulu sulu.
<laughs> Bu yazdan kalma.
Çok güzel.
Temmuz'da yapmışım.
Ha, bu da güzel.
Burada da bir şey.
Bu yıldızları çok seviyorum.
Genelde bunları çok çiziyorum. Bu defterimde gerçi çok yok ama.
Aa, çok güzel.
Bu sulu boya.
Sulu boya mı?
Hı hı.
Ya işte suyu çok güzel kullanmışsın mesela.
Sulu boya.
Ben
Ama ben bunu en sevmediğim belki bu.
bence çok güzel.
Şuraları çok sevemedim renk şeylerini.
Ders alacağım senden.
<laughs> Bu akrilik.
Aa, çok güzel.
Da böyle.
Ben hepsine aa çok güzel.
<laughs> Aynen.
Aa, arkadaki bu da çok tatlı.
Bunu bir videoda yapmıştım sanırım.
Ya.
Ama bu şeyi çok seviyorum ya, böyle küçük küçük tarifler ya da böyle mevsim şey, şu ilk sayfadaki gibi, şuradaki gibi.
Tarif. Evet. Aa, bu da çok güzel. Bunların hepsi tuvali güzel olur.
Yine. Evet, bunlar genelde tuval fikriyle şu kızların olduğu.
Hı hı.
Burada yine tatlış bir karda çay içen, kahve içen iki tane ördeğimiz var.
Hı, çok güzel. Ya çok minnoş.
<laughs>
Evet böyle şeyleri seviyorum.
Evet. Güzel oluyor. Ve çok şey, hani e, yeni resme başlayanlar için de çok pratik.
Hmm.
Sevdiğin şeylerin otur yap işte.
Tam sticker'ını yapmalık.
Hmm. Böyle bu şey olayını çok seviyorum. Çerçeve. Yeni yeni. Bu akrilik.
Hmm, çok güzel olmuş.
Bunlar yapışıyor birazcık.
O yüzden mi onlar orada?
Hı hı.
Hmm.
Bu pastel. Yağlı pastel birazcık. Buraya da şey koysam iyiymiş.
Evet. Ama onun şeyi de o ya.
Hmm, aynen yani bu da olacak.
O, o da güzel evet.
Yani tertemiz olamaz.
Aa,
Bu da bir gün sabah kızımla o resim yaparken <laughs> benim kenarda.
o da çok güzel.
Bu da pastel, evet.
Aa, bu da çok güzel olmuş. Şunu çok beğendim.
Hmm, noktalama.
Evet.
Bu da sulu boya. Sulu boya ve şey.
Hı hı.
Üstüne kalemle mi geçmişim herhalde?
Kurşun kuru boya gibi.
Evet. Hı hı. Kuru boyayla geçmiş.
<laughs> Bu yarım kalmış.
Bu da yine aynen. Bu da yine bir gün kızımla yapmışımdır. Muhtemelen yarım kalanlar hep öyle. Bu da yarım.
Hmm. Geri dönüp yapıyor musun?
Bazen yapıyorum. Mesela bunu muhtemelen yaparım. Hatta belki bugün de yapabilirim.
Kış penceresi.
Bu bizim evin manzarasından. Bir tane köy evi var orada.
Hmm.
Kar yağdığına yapmıştım. İlk kar yağdığında Trabzon'a.
<gasps> Çok güzel.
Bu akrilik. Evet, bu akrilik.
Akrilik çok akrilik.
Defter iyi kaldırma.
Evet, bu defter çok güzel. Gerçekten çok güzel.
Ben de o senin alacağım dediğin karesi var ya, ondan var.
Hı hı. Hı hı.
Ya normal defterlerin yanında bu çok sarı kalıyor ya.
Birçok şey kaldırıyor.
Bir türlü başlamadım ona.
Hı.
Bir elim gitmedi.
Ben de onu istiyorum hep. Ben de beyaz sevmiyorum.
Hmm.
Çünkü böyle resmin altında ne bileyim bu hafif bu şey hoşuma gidiyor. Bembeyaz şey kalmıyor.
Dur seninle kullanalım onu.
Hı hı.
Aa, bu da çok güzel olmuş.
Aynen.
Mokapotun çok güzel.
Evet. Bu tarz sayfalar çok güzel oluyor ya. Hızlıca bir şeyler yapmak için. Bu da kuru.
Ben işte o kareye öyle şeyler yapmak istiyordum.
Hı hı. Bak şu akrilik mesela çok güzel kaldırılıyor.
Güzel.
Bu sulu boya.
Sulu boya mı?
Hı hı. Evet, sulu boya. Bu da akrilik.
Çok güzel ya.
Evet. Bunu, bunu çok sevmedim. Bu da şey. Bu sulu boya üstüne yine kuru kalem.
Hmm.
Bu da böyle bir sayfa. Mesela şey yapmamışım.
Tamam.
Hep bu taraflarını hiç doldurmamışım. Keşke doldursaymışım diyorum.
Ama ama hep böyle olur ya.
Ha.
Aynı performans da alamazsın ki belki.
Evet. Bu pastel.
Ay çok güzel bu.
Bu akrilik.
Bunun, bunun da tuvali güzel olur.
Hı hı. Evet. Bu şey kalan boyalarla böyle <laughs> sürmüştüm.
Hı,
Bu da akrilik.
çok güzel.
Bu son mu? Ha yok.
Ya böyle binalar çizmeyi de çok seviyorum ben.
Hı hı. Evet, bunu daha boyamadım. Bu da şunu denemek için yaptım. Bunun üstünden kuru kalemle geçeceğim.
Hmm.
Sulu boya biraz şey kalıyor bana şu.
En son.
Hı hı, bu en son. Ha bunu az önce.
Hmm.
Böyle.
Şöyle.
Defterimiz.
Teşekkür ederim.
Bir şey değil. Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım.
İnşallah. Hiç oturuyorum sen. Yabancılar şey yapıyor. Patreon diye bir şey var.
Hı hı.
Yapıyorlar. Bayağı böyle journal session'lar yapıyorlar.
Evet. Evet.
Çok iyi ya.
Hı, bizde insanlar destek olma şeyine çok yanaşmıyorlar yani.
Hı hı. Ben mesela resim bu YouTube'a ilk girdiğimde şeydim böyle hani resim e, dersi veriyormuş gibi böyle resim anlatıyorlar ya işte şimdi şunu.
Hı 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 hı.
Sonra dedim ki yani bunu ücretsiz yapan insanlar var şey ders niteliğinde.
Aynen öyle.
Ben hobi kulübü gibi bir şey. Aha.
Yurt dışında journal da çok yapıyorlar.
Evet.
Öyle de yapmak istiyordum da.
Hı hı.
Kendime şeyim gelirse bir ilerlersem belki İstanbul'a gittiğimde orada olabilir.
Hı hı. Hı hı.
Bilmiyorum, gerçi Trabzon'da gün geçmiyor ki yeni bir journalcı bulmayalım.
<laughs> Burası sadece şey geldi bana. Demek ki gerçi şimdi müzikler biraz daha iyi de bayağı böyle şey müzikler. Kitap okumaya birazcık çok uygun olmayabilir belki. Aşağı kat daha uygundur belki de.
Aşağıda da aynı. Benim, yok yok aşağıda da benim geçen hiç, hiç odaklanamadım müzikten.
Orası sanki daha sessiz geldi bana. Hı.
Bir de çok giren, giren çıkan oluyor ya.
Hı. Evet.
Dikkatim çok dağılmıştı.
Aynen.
Şöyle Travelers'ın aylık refinin kapağını süsledim. Arkaya da şunları yapıştırdım. Süsledim dediğimde sticker aldım yapıştırdım. Ay ışık çok kötü ya.
Uğraştım. Evet. Şey çıkıyor değil mi?
Üzüldüm evet. Kamera çıkıyor sürekli.
Şu taraf daha iyi.
Günaydın arkadaşlar. Andımızı okuyacakmış gibi başladım ama. Ee, bugün çarşamba. Evet, bugün çarşamba. Ve ben şimdi e, çantamı aslında doldurdum şöyle. Ama e, attım gibi doldurdum. Biraz daha düzenlemem lazım. Çantamı toparlarken size de bir kısa konuşma yapayım dedim. Şimdi dışarıya çıkacağım. Dışarıda işlerim var. Klasik. Ee, yarın son gün artık evde, Perşembe günü. Cuma sabah erkenden Ankara yolcusuyum. Siz bu videoyu izlerken ben büyük ihtimalle orada olacağım. Oranın videosu da bir sonraki hafta gelir. Ay bu arada bu ne? Asla kısalmasını istemiyorum dediğim saçlarımın boyutu. Neyse uzar. En azından o uçlardaki boyalar gitti. Artık sadece beyazlarım ve <laughs> hala bizimle olan birkaç siyah telim var. Fena değil. Baktıkça alışıyorum. Şu an güzel gözüküyor mesela. Aynada çok beğenmedim biraz önce ama. Neyse. Ee, pazartesi günü Ebru ile buluştuğumuzda e, aklımda kalan bir şey vardı. Onu alacağım bugün. Bir de almayı unuttuğum bir şeyler vardı. Onları alacağım. Aslında çok kısa bir işim var dışarıda. Sonra biraz bir boşluğum var. O arada biraz oturup kitap okuyup kahve içip me time yapmak istiyorum. Ee, sonrasında da yine Selma Nur ve bir başka arkadaşıyla buluşacağım. Onlarla da başka bir işim var. Onu şu an söylemek istemiyorum. Neyse. O konu henüz tam gündemde değil gibi.
Çantamı e, o kadar çok dolduruyorum ki ve bu çok <laughs> komiğime gidiyor dışarı çıkarken o kadar çanta doldurmak. Bununla ilgili bir Reels videosu çekeyim istedim. Biraz önce çektim. E, kendimi öyle izlerken hoşuma gider mi, şey yapar mıyım, e, paylaşmaya şey yap, elim gider mi bilmiyorum. E, eğer paylaşmışsam buraya bir yere onu da bırakırım. İzlemek isterseniz izlersiniz. Çantamın içindekileri e, aslında gösterdiğim bir video olduğu gibi. Ama siz şu an önden izleyeceksiniz. Hatta daha detaylı, sesli falan izleyeceksiniz. Bir kimya meselesini okuyorum şu anda. Ve dün başladım. Şu an sayfa yüz ellideyim. Çok güzel gidiyor. Ee, kitap boyunca böyle ilerler diye düşünüyorum. Kadını e, altmışlı yıllarda kadını ele alış şekli, e, cinsiyet eşitsizliği gibi konulara çok güzel değinil, değiniyor. Cümleleri harika. Ve böyle çok keyif alarak okuyorum. O kimyasal şeyler falan hiç böyle cümleler gözümü korkutmuyor. Çok takılmıyorum onlara. Geçip gidiyorum. E, keyifli okuyorum. Travelers'ımı canlandırdık. E, journal videolarını izleyenler varsa eğer biliyorlardır. Şuraya eklerim diyecektim de ekleyemem. Kanala üye olmak isterseniz e, şeye, abonelikler kısmına, üyelikler kısmına katılmak isterseniz daha doğrusu. Henüz uyanamadım, kusura <laughs> bakmayın. E, aşağıya onun linkini bırakırım. Oradan katılıp izleyebilirsiniz. Çok güzel oldu bu. Bunun şeylerin kapaklarını falan dekore ettim. Refillerim ve çok mutluyum. Ee, tekrar çantama bunu atıp çıkıyor olmaktan da mutluyum. Hobonichi'nin papucu dama atıldı. Şu videonun başında gösterdiğim Temu'dan gelen çanta. Bunun içini böyle işte rujdu, el kremiydi, kolonyaydı falan. Ee, dışarıda lazım olabilecek şeylerle doldurdum. Ve onu da çantama atıyorum. Bu ara hava yağmurlu burada. Kedili şemsiyem. Çok tatlı bu ya. Bunu annem getirdi bana geldiğinde. Şemsiyede böyle tatlı kediler var. Çok seviyorum onu. Sonra Vicks'imi de yanıma alıyorum. Aslında e, şeyle Travelers'la birlikte bunun pabucu dama atılıyor gibi ama belki otururken birkaç eski haftayı oraya aktarırım diye, böyle denemeler yaparım diye yanıma alayım dedim. Fotoğraf çeksem de olurdu ama kesin arka sayfalarda bir şeye bakmaya ihtiyacım olur falan. Şöyle bir dolma kalem çantası doldurdum. İçinde ama e, üç tane dolma kalem var sadece. iki Capless'ım ve bir tane Esterbrook'um var. Onun dışında Mildliner'lar, işte Uni'ler. Şurada bir tane şöyle kretuar bıçağı var falan. Böyle. Aa, journal vlog oldu şu an size. Bakın. Ee, ondan sonra Sizi kapattığımda kamerayı bunun içine koyacağım. Bunun içinde onun malzemeleri var. Çok ağır bir çanta oldu ama ya. Cüzdanım. Cüzdanı da şöyle yapıp şuraya takarsam eğer, şöyle sapına takıyorum çantanın. Şöyle geçiriyorum. Ulaşması kolay olsun diye. Şöyle koyalım. Kulaklık. Gözlük ama gözlüğü böyle atmasam daha iyi tabii. Takayım mı? Camlar çok temiz değil ama hadi takalım. Güzel oldu. Sonra telefon klasik. Bunu cebime atacağım Allah'tan. Çantaya ağırlık yapmayacak. Şöyle bir e, badem sütlü, çiyalı, ondan sonracığıma yulaflı, meyveli bir kahvaltı hazırladım. Klasik dışarı kahvaltım bu. Onu da şöyle kenara koyayım. Kaşığı almasam diyorum. Şu an bu çantada en gereksiz, en ihtiyaç olmayan şey kaşıkmış gibi. Neyse atıyorum. Bir yerde bulamam falan. Bitti. Bu kadar. Şimdi dediğim gibi çıkıyorum. Önce işlerimi hallediyorum. Ondan sonra kafede oturuyorum. Sonra tekrar iş. Sonra ev. Böyle. Geçen gün Ebru ile biz bir de şeye gittik. İş Bankası yayınlarına girdik dükkanına. Ee, oradan bir tane kitap aldım. Onu bu akşam gösteririm. O zaman göstermeyi unuttum. Bu akşam gösteririm. Hoşçakalın. Umarım arkadan müzik sesi gelmiyordur. Şöyle bir masam var burada. Ve e, kahvaltımı yaptım, kahvemi içtim falan. Şimdi e, o çantamın içindekileri gösterdim bu arada. Reels'ı paylaştım daha doğrusu. E, şimdi kitabıma geçiyorum. Biraz kitap okuyup biraz da şöyle Travelers'la ilgilenirsem şöyle bir saatlik bir vaktim var. O sırada bakalım. O süreyi en verimli şekilde kullanacağım. Bir de şuna bakar mısınız şimdi bir saniye? Bir kitapla bir mekan bu kadar mı uyumlu olabilir? Kitaba uyumlu mekan seçmek denince de neyse ben artık gerçekten kitabıma geçmek istiyorum. Bu arada bu minik kamera ve e, elimde mikrofonla biraz da boş bir mekan bulunca dışarıda çekmek daha kolaylaştı. Olmaya başladım arkadaşlar.